Kantaron yağı faydaları neler? Nasıl kullanılır? Sağlık ve kozmetik sektöründe çok sık kullanılan kantaron yağının faydalarından en önemlisi, bebeklerde oluşan pişiklere ve yazın güneş yanıklarına karşı iyileştirici etkisi olmasıdır. Her bir damlası şifa deposu olan kantaron yağının, kas ağrıları, romatizma, sırt ağrılarına doğal bir ağrı kesicidir.
Peki
Kantaron yağı faydaları nasıl kullanılır? Kantaron çiçeği, dünyanın birçok yerinde rahatlıkla yetişen bir bitkidir. bin dokuz yüz yirmili yılların başına kadar faydaları henüz keşfedilmemiştir. İnsan sağlığına olan yararları anlaşıldıktan sonra, antidepresandan cilt bakımına kadar pek çok alanda, faydalarından istifade edilmiştir. Özellikle ılıman ve subtropikal bölgelerde yetişen bitki, ülkemizde de yaygın olarak yetişmektedir. Takribi seksen ila yüz santimetre uzunluğunda olup gövdesinin odunsu bir yapısı vardır. Tepeye doğru kalabalık sarı çiçekler halinde uzamaktadır. Yılbaşı zamanında yetiştiği için, yılbaşı bitkisi olarak da anılır. Ormanlık alanlar ve kırsal bölgelerde, kendiliğinden büyüyen, doğada her an karşımıza çıkan bu bitki, sağlık ve kozmetik sektöründe çok sık kullanılır. İnsan sağlığına sayısız yararı olan, kantaron, yağ ve çay olarak kullanılır. Sıralayacak olursak, faydaları şöyledir. Antiseptik özelliklerinden dolayı, vücutta oluşan yaraların mikrop kapmasını önler. Ciltte oluşan lekelerin geçmesine yardımcı olur. Doktora danışma koşuluyla ağız yoluyla alınan kantaron yağının, kan şekerini düşürücü etkisi vardır. Ciltte düzenli olarak uygulanan kantaron yağı, sivilce oluşumunu ve sivilceden kaynaklı izlerin geçmesini sağlıyor.
Balla
Karıştırılıp tüketildiğinde, doğal bir antibiyotik etkisi göstererek, vücudun mikroplardan arınmasına yardımcı olur. Kas ağrıları, romatizma, sırt ağrılarına doğal bir ağrı kesici etkisi vardır.
Egzama oluşumuna engel olur
ve kaşıntıyı alır. Saçların dökülmesine, kepeklenmesine ve kurumasına etkili bir çözümdür.
Cildi ölü hücrelerden
arındırır, hücre yenileyici özelliği sayesinde yaşlanmayı geciktirir.
Bebeklerde
oluşan pişiklere ve yazın güneş yanıklarına karşı iyileştirici etkisi vardır. Ağız yoluyla tüketildiği durumlarda, bağırsak hareketlerini düzene sokarak, ishal ve kabız gibi hastalıkların meydana gelmesini engeller.
Ülser,
gastrit gibi mide ağrılarına sebep olan hastalıkların tedavisine yardımcı olur. Mide ağrısını hafifletir ve rahatlatır. Menopoz dönemindeki kadınların ani ateş basması, depresyon, duygu değişimi, sinir ve stres sorununa yardımcı olarak, kadınları bu dönemi daha kolay atlatmasına vesile olur. Günde bir bardak içilen kantaron çayı, kişide dinginlik ve rahatlatma verir. Ağız yoluyla tüketilen kantaron, iç ve dış kanamaları durdurma özelliği vardır. Korku ve stresten oluşan uçuklara sürüldüğünde, iyileştiricidir. Kantaron çayı, her gün düzenli olarak içildiğinde grip ve soğuk algınlığına doğal tedavi etkisi vardır. Kantaron yağını kullanması, sakıncalı olanlar. Özellikle hamile ve emziren annelerin kullanması, sakıncalı olma ihtimaline karşı, bir uzmana danışmadan tüketilmesi tavsiye edilmez.
Kullanım şekilleri.
Çayı ve yağı mevcut olan bitkinin kişinin isteğine bağlı olarak, hazır olarak aktarlarda satılırken, evde doğalı da yapılabilmektedir. Çayı, bir bardak su için, bir tatlı kaşığı kantaron bitkisini, yaklaşık beş dakika kadar demledikten sonra tüketilir. Bu yöntem özellikle depresyon, duygu değişimi ve strese çok iyi gelir.
Yağ.
Kantaron yağına bir alerji olup olmadığını öğrenmek için, bir miktar yağı küçük bir yere sürerek denenebilir.
Eğer olağanüstü bir tepkimeyle karşılaşılmadıysa,
Rahatlıkla kullanılabilir. Makyaj pamuğuna birkaç damla yağ damlattıktan sonra yüze uygulanabilir.
yüzde oluşan
Sivilce, güneş gibi lekelere doğal çözümdür. Ağız yoluyla tüketildiğinde ise, yine birkaç damlayı geçmemeli ve doktora danışılmalıdır. Doğal kantaron yağı yapımı. Cam bir kavanoza kurutulmuş kantaron çiçeklerini, saplarıyla birlikte doldurun, yarısına kadar doldurulan çiçeklerin üzerine, zeytinyağı eklenir. Kavanozun ağzını sıkıca kapattıktan sonra, yaklaşık beş ila altı hafta bekletilir ve belli aralıklarla çalkalanır.
bekleme işi
Tamamlandıktan sonra, bir tülbent yardımıyla tortularından arındırılan kantaron yağı, kullanıma hazırdır.
Kullanım ömrü.
İyi muhafaza edildiği takdirde bir yıla kadar uzamaktadır. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
Videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.